Çekilme var. Dolayısıyla bu taraftaki geri çekilmeler bizim işimize yarıyor. Efendim hemen geçiyorum şimdi bir sonraki konuğuma. Bütün bu yüksek perdeden, büyük perdeden bahsettiğimiz o makro veriler günün sonunda geliyor, hep cebimize dokunuyor diyoruz ya. Harcama e, şekillerimize, tüketim alışkanlıklarımıza. İşte şimdi bunları konuşacağız. Ipsos Türkiye C E O'su Sidar Gedik benimle birlikte. Sidar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Şimdi e, takip ediyorum ve çok da beğendiğim, çok da faydalandığım araştırmaları oluyor Ipsos'un. Bugün özellikle üzerinde duracağımız araştırma ise biraz daha hızlı tüketim mallarına ilişkin olarak oluşan trendler.
Evet.
E, enflasyonist bir ortamdayız şüphesiz. Yani fiyat artışları algımızı da biraz bozdu. Ne pahalı, ne ucuz, neyi nereden buluruz ve e, alışveriş alışkanlıklarımız da değişti. Eminim bizi izleyen herkesin kendince bir sistemi oluşmuştur. Çünkü herkes gardını alıyor. Ama yine eminim ki bizi izleyenler bir bütün olarak aslında toplumu o bireysel davranış biçimlerinin nasıl yansıdığını da duyunca böyle bir aa demek bak herkes böyle gibi bir noktaya evrilecek. Hemen başlayalım öncelikle. Bu araştırmanın genel çerçevesi neydi?
Hı hı.
Neyi ölçmeye çalıştınız? Manşette hangi sonuçlara ulaştınız?
Şimdi bugün konuşacağımız verilerimiz bizim hane tüketim panelimizin verileri. Hane tüketim paneli Türkiye'yi temsil edecek şekilde seçilmiş on dört bin hanenin e, tüketim ile ilgili bütün bilgilerini haftalık olarak, hatta daha sık e, bir şekilde bir e, uygulama üzerinden bizimle paylaştıkları çok büyük bir veri havuzu ve yaklaşık da yirmi altı yirmi yedi yıldır devam eden sürekli bir veri seti bu.
Hı hı.
Bugün de sizinle aslında hem iki bin yirmi dördün hem de iki bin yirmi beşin ilk altı aylık sonuçlarının karşılaştırması üzerine konuşacağız.
Peki.
Dolayısıyla yani öncelikle böyle bir girizgah yapalım. Ee, şeyi baktığımız zaman şu anda e, harcamaların artışının, sepet büyüklüklerindeki artışın enflasyonun gerisinde kaldığını görüyoruz. Çünkü sepetlerimiz küçülmeye başladı. Ee,
Sepetimiz küçülmeye başladı ne demek? Yani aldığımız ürünün adedi mi azaldı?
azaldı. Evet.
Peki.
Geçen sene e, öyle bir slide olması lazım galiba. Geçen yıl
O evet, hangisi olduğunu siz söyleyin.
geçen yıl yine aynı dönem, evet bu slide. Geçen yıl aynı dönemde e, sepetlerin yaklaşık yüzde yetmiş ikisi bir ile üç arasında ürün içerirken bu yıl aynı dönemde, yani yılın ilk altı ayında sepetlerin yüzde neredeyse yetmiş sekizine yakın bir kısmı bir ile üç ürün arasında bir ürün içeriyor.
Tamam. Hı hı.
Yani daha küçük sepetler yapmaya başladık. Daha sık alışverişe gitmeye başladık.
Bunun tabii birçok sebebi var ama hani önde gelen sebepleri düşünecek olursak biri e, elbette satın alım gücündeki aşınma. Ee, özellikle ücretlilerin biliyorsunuz e, asgari ücretlerin e, yılbaşındaki asgari ücret güncellemesi beklenen enflasyona göre gerçekleşmişti ve e, yıl ortasında da ayrıca bir güncelleme gerçekleşmedi.
Tabii.
Dolayısıyla da e, bir e, satın alım gücünde bir aşınma söz konusu. Geçen yıllardaki gibi hani daha büyük sepetlerle alışveriş yapma imkanı artık o kadar eskisi kadar yok. Bir bu var. Bir diğeri işte enflasyonun hızında bir yavaşlama var. Ee, Geçen yıla kıyasla evet hala çok yüksek bir enflasyonumuz var. Hani yüzde otuz seviyesinde kapanacak gibi konuşuluyor sene sonu için ama e, hala yüksek tabii ki bu. Biz tabii bunu daha yüksek enflasyon yaşadığımız dönemlerle kıyasladığımız için
Tabii. Yani kendi ligimizdeki bütün ülkelerin beş katı civarında, dört beş katı civarında bir enflasyon var.
evet yani kendi birkaç sene önceki enflasyon seviyeleriyle kıyasladığımız için bize düşükmüş gibi gelmekle birlikte hala çok yüksek bir enflasyon ama bir taraftan da hani bir düşüş eğilimi de gösteriyor.
Tabii, tabii. Hı hı.
Dolayısıyla da aslında giderek giderek tabii ki büyük sepetler, stoklama davranışı gibi davranışlarda da tabii ki bir gevşeme başlıyor ister istemez.
Tabii.
Dolayısıyla aslında iki sebep. Bir, e, yani eskisi kadar stoklama ihtiyacı olmayabilir ama bundan daha da önemlisi zaten olsa dahi böyle bir ihtiyaç eskisi kadar satın alım gücü olmadığı için sepetler küçülüyor.
Yok.
E, ama e, tabii ki sepetler küçüldükçe de alışveriş sıklığı artıyor ister istemez.
Tabii.
Daha sık alışverişe gitmek zorunda kalıyoruz. Ee, ilk altı ay sonunda biz baktık, gördük ki e, pandemi öncesindeki sıklık seviyesine geri dönmüş durumdayız. E, yani ilk altı ayda Türkiye'de bir hane yaklaşık ortalamada yüz yirmi dört defa alışverişe gitti. Bu ilk yedi ay sonunda da yüz kırk beş seviyesine ulaştı. E, bu pandemi öncesindeki rakamın hemen hemen aynısı. E, bu önemli bir şey çünkü pandemide de sıklık düşmüştü biliyorsunuz. O başka sebepten düşmüştü. Yani bir kere gidelim, tam gidelim, tekrar tekrar gitmek zorunda kalmayalım diye.
Tabii. Tabii. Çıkamıyorduk çünkü evden. Evet.
Devamında yüksek enflasyon nedeniyle bu sıklık işte stoklama davranışı nedeniyle düşmüştü. Şimdi tekrar pandemi öncesine doğru dönmüş durumda. Daha sık alışverişe gidiyoruz. Daha küçük sepetlerle alışveriş yapıyoruz. Bir sep-
Eş zamanlı olarak harcamamız arttı.
Bir sepetin değeri o yüzden de enflasyonun altında artmış gibi gözüküyor. yüzde on yedilik artış enflasyona kıyasla çok düşük bir artış tabii ki.
Hı hı. Tabii.
Harcama artışı.
Evet, e, ama burada dediğiniz gerekçelerin içerisinde e, alım gücünün erozyona uğraması noktası biraz öne çıkıyor. Eskisi kadar stok yapma ihtiyacımız da yok çünkü enflasyonda bir düşüş eğilimi var.
Var.
Yani neydi hatırlarsınız e, sevgili izleyiciler, siz de benim gibi hepimiz bunu yaptık. Yani yarın kaça neyi bulacağımızı bilemediğimiz bir dönem vardı veya işte şu üç lira dese biri, öbürü gelse hayır on lira dese Hani üç mü on mu diye <laughs> birbirimize baktığımız bir dönem vardı. Hala belli yerlerde bu yok değil bu arada. Yani bir, bir yapışkanlık var bir yerler, yavaşlama var.
Devam ediyor tabii. Yavaşlama var sadece.
Hala belli ürünlerde, belli hizmetlerde onu çok kestiremiyorum ben ama e, artık bir kere bozulan algıyı da toparlamak zor oluyor. Şimdi biraz bu harcamalar içerisindeki bu sepet içindeki ürünlerin detayına da bakalım istiyorum.
Gidelim.
O da çünkü biraz toplumun hem e, genel olarak harcama alışkanlığını bize anlatıyor, hem de yani ne kadar rahatız veya ne kadar gerginiz onu da biraz zannediyorum anlatıyor. Bir atıştırmalıklar çarptı benim gözüme mesela. O hakikaten insan en çok canı sıkıldığında herhalde ay bir şeyler olsa da atıştırsam diyor ya.
Evet.
Onun bir ya psikolojik mi hocam yani o?
Yani aslında bakarsanız atıştırmalık konusu bence kayda değer, yani incelemeye çok değer bir konu. Çünkü bir sizin söylediğiniz şey var. Hani küçük kişisel tatmin noktaları, yani çok büyük şeylere para harcama şansı olmadığı için insanların e, evin dışında e, vakit geçirme, bir yerlerde dışarıda yeme içme e, imkanları giderek daha zorlaştığı için evin içinde ailecek daha eğlenceli e, okazyonlar yaratmak adına atıştırmalık önemli.
Tabii.
E, ama bir taraftan da şunu da gözlemliyoruz biz. Atıştırmalık aslında sadece keyif için değil, bir taraftan da doyum için, doymak için de, öğün atlatmak için de e, kullanılmaya başlıyor.
Doyum için.
Hatta son dönemde bazı ürünlerin reklamlarında da bunu e, belki siz de görmüşsünüzdür, dikkatinizi çekmiştir. E, yani markaların da bu yönde aslında son dönemlerde iletişimleri vardı. Dolayısıyla atıştırmalık hem bir taraftan bir hani küçük hazlar yaratmakla alakalı önemli bir konu ama bir taraftan da e, öğün atlatmak için de e, kullanılan e, şeyler var.
Karnımızı doyurmak için o esnada, evet.
Atıştırmalığın içinde çünkü frekansı en fazla artan alt kategori bisküviler.
Bisküviler.
En sık alınmaya başlanan kategori bisküviler. Onu kuru yemişler ve e, dondurmalar takip ediyor.
Hocam ama kuru yemişler demişken yani içeride fındık, fıstık, e, badem fiyatları almış başını gitmiş. Geçtiğimiz günlerde haber vardı. Hatta ben de onun üzerinde biraz konuşmak istedim. Aslında iyi oldu. E, Remzi, not edelim mi bunu? İrfan Donat'a soralım. Yani neden o kuru yemiş tarafında böyle bir durum var diye. E, lüks tüketime girdi deniyor. Herhalde orada da yine alt gruplara baktığımızda farklı atıştırmalıklar belki öne çıkıyordur. Bilmiyorum o detayda bir şey var mı ama.
Şöyle aslında harcamanın büyümesinde elbette ki fiyatlamanın, yani fiyatın artışı da etkili.
Tabii.
Dolayısıyla sizin söylediğiniz buradaki şeyi aslında doğrulayan bir şey bir taraftan.
Doğrulayan bir şey tabii.
Yani iki şey var burada. Bir, Yani ne sıklıkta aldınız, yani ne miktarda aldınız, bir de onu ne kadarlık bir fiyattan aldınız. Dolayısıyla fiyat artışları harcama artışlarını ciddi şekilde doğrudan etkileyen bir kriter. Dolayısıyla aslında sizin söylediğiniz şey, yani atıştırmalıkta, pardon kuru yemişte özellikle fiyat artışları tabii o kategori, o alt kategorinin harcama artışını da etkiliyor.
Etkiliyor.
Ee, onun dışında tabii şeyler önemli.
Devam edelim.
Ee, ev bakım kategorisi yine büyüme açısından öne çıkan kategorilerden bir tanesi. Orada da özellikle temizlik mendil, mendillerinin ve e, çamaşır sularının e, bu artışı e, özellikle e, drive ettiğini görüyoruz biz. Vücut bakım tarafı da yine özel,
Sidar Bey, vücut bakıma geçmeden önce bu e, mendiller, temizlik mendilleri herhalde son yılların en büyük inovasyonu, <laughs> icatlarından biri değil mi?
evet, tekrar kullanımı, evet. Büyük icatlarından. Doğru.
Yani söylemeden edemeyeceğim çünkü hakikaten her yerde e, çok kullanımı anlamında da rahat ettiriyor.
Doğru. Kesinlikle çok başarılı.
E, bu yoğun e, hayatta ve gündemde. Bir de bir kategori yarattı kendi içinde.
Bir kategori yarattı.
Bu ve benzeri gelişmeler de bekliyor musunuz? Yani çünkü insanın Covid'den bu yana sadece tüketim e, alışkanlıkları değil, aslında kullandığımız ürünlere yönelik alışkanlıklar da değişti ve aslında iyi markalar o boşlukları görüp o ihtiyacı yakalayıp o yönde inovasyonlara da açık olanlar gibi ön plana çıkmaya başladı diye gözlemliyorum ben bir tüketici olarak. Ne dersiniz siz bir gözlemci olarak?
Ya ben şey çok katılıyorum. Zor dönemler iyi fikirleri doğurur aslında bir taraftan da.
Değil mi?
Yani bugün konuştuğumuz şey pandeminin yarattığı birçok e, inovasyondan biri aslında bir taraftan. Dolayısıyla da hani biz de şu anda özellikle de yani bir ekonomik sıkışma içindeyken hem Türkiye'de hem dünyada bu dönemin de e, farklı farklı inovasyonları doğuracağını düşünüyorum.
Hı.
E, dolayısıyla bu inovasyonlar devam edecektir. E, çünkü bu içinden geçtiğimiz sıkışık dönem bir süre daha devam edecek gibi görünüyor.
Doğru.
Ve e, mark, gerek markalar gerekse tüketicinin talepleri ister istemez bu inovasyonları doğuracak diye düşünüyorum.
Peki hemen kaldığımız yerden devam edelim. Ee, temizlik ürünleri dediniz. Bu arada içecek ve temizlik ürünü, içeceği de atlamayalım ya.
Evet. E, içecek de
O tarafta da ne olduğunu merak ediyorum. Çünkü orada yine hem bir fiyat etkisi belki var, hem alışveriş sıklığı etkisi var.
sıklık oradaki önemli.
Sıklık değil mi?
Evet, oradaki frekans artışı özellikle e, bu harcamayı destekleyen e, en önemli unsur.
Hı hı. Pekala. Temizlik ürünleri, kişisel bakım.
Evet. Orada vücut bakım tarafına baktığımız zaman, çünkü o kısım özellikle büyüyor.
Evet.
Yani şimdi şeyi bir not etmek lazım. altı aylık e, verilerle konuşuyoruz ya bugün.
Tabii.
altıncı ay sonunda toplam hanelerin, çünkü biz sadece hane içindeki harcamaları konuşuyoruz şu anda.
Tabii.
Hanelerin harcamalarındaki artış oranı yüzde kırk iki olarak gerçekleşti.
Bu da aslında altı ay sonundaki, yani Haziran sonundaki on iki aylık ortalama enflasyonla aynı seviyede. Dolayısıyla hani yüzde kırk ikinin üzerindeki büyümeleri, kategori büyümelerini biz aslında farklılaşmış büyümeler, pozitif manada farklılaşmış büyümeler olarak görüyoruz. Burada da işte vücut bakıma o yüzden bakıyoruz. Vücut bakımda mesela kategori yüzde elli üç büyümüş. Yani yüzde kırk ikinin çok çok üstünde bir büyüme söz konusu. Bunu da özellikle deodorant, kozmetik ve diş macunları etkilemiş gibi görünüyor bizim tarafta. Bu yüzde kırk ikinin şöyle bir dipnotu da önemli. Geçen iki yılda, iki bin yirmi üçte de yirmi dörtte de hanelerin tüketim harcamaları enflasyondan çok yüksek seviyelerde arttı. Biraz önce konuştuğumuz stoklama davranışının özellikle etkisiyle, ama işte o gevşemenin etkilerini burada da görüyoruz.
Tabii.
Hani altıncı ay itibariyle, altıncı ay sonu itibariyle hanelerin harcamalarıyla enflasyon aslında yan yana gelmiş durumda. Dolayısıyla bu da biraz şeyi gösteriyor. Yani o enflasyonun yavaşlama etkisini burada da görmeye başlıyoruz.
Gösteriyor. Tabii burada e, şu yüzdeyi de herhalde vurgulamakta fayda var. Benim dikkatimi çekti. Yani zaten bu kadar yüksek enflasyon olan bir yerde gıda harcaması diye konuştuğumuzda biz her zaman, şimdi bu cuma günü de yine açıklanacak, bakacağız orada ne oldu gıda evet. enflasyonu diye, ama yine de bu harcamaları, harcama sepetinin içinde e, ki en büyük pay yine içecek ve gıdada yüzde seksen üç müydü?
yüzde seksen üç. Yani, yani toplam harcamaların yüzde seksen üçü gıda ve içecekte gerçekleşiyor.
Yüzde seksen üç.
En temel ihtiyaç alanı olduğu için.
Temel ihtiyaç bu. Evet.
Orada yine dikkat çekici bir şey tabii bazı temel gıda tarafında, mesela süt ürünlerinde harcama artışlarının toplam kategorilerin büyümesinin gerisinde kaldığı, enflasyonun da gerisinde kaldığını görüyoruz. Bu da aslında bazı gıda kategorilerinde sadece değer bazında değil, hacim bazında da yani tüketimin alarm verdiğini gösteriyor.
Tabii. Evet, o kategorilerde mesela şu an e, ekrana verdik. E, ne görüyoruz orada özellikle gıda alt kategorilerinde en yüksek hangisi? Atıştırmalıklar yüzde elli beş.
Onu konuşmuştuk biraz önce.
Evet, onu az önce konuştuk. Onu ne takip ediyor? Yüzde kırk sekiz ile
Diğer gıda dediğimiz kısımlar, yani buraya
diğer gıda, yüzde elli beş atıştırmalıklar dedik, içecekler kırk yedi, yağlar kırk altı.
evet.
Evet. Ama mesela et ürünleri yüzde otuz beş.
Bunlar yine ortalama ve ortalamanın üzerinde.
Bu iki bin yirmi dört ile mukayese ettiğimiz zaman mesela et ürünleri ve genel e, gıdada e, bir farklılık hatırlıyor musunuz? iki bin yirmi dört ilk altı ayı ile iki bin yirmi beş ilk altı ayında.
İşte buradaki kritik şey, yani e, özellikle e, süt ürünlerinin büyümesinin, yani o kategorinin büyümesinin e, genel hane harcamalarının artışının oldukça gerisinde kalıyor olduğunu görüyoruz.
Altında kalması. Yani daha az tüketiyor sonuçta.
Evet.
Evet, çünkü o taraftaki
Mesela makarna kategorisindeki büyümenin de oldukça düşük olduğunu görüyoruz biz. Bu da aslında genel gıda tarafında artışı negatif anlamda etkileyen gerekçelerden bir tanesi.
etkiliyor. Bir de alışveriş kanallarına değinelim mi hızlıca? Çünkü o da çok önemli bir trend.
Evet.
Aslında hani bu e, ürünler var, bunlar piyasaya çıkıyor. Çeşitli kanallarda satışa sunuluyor. Tüketicinin hangi kanalları daha çok tercih ettiği de aslında hem Türkiye'nin genel ekonomik durumunu hem de hane halkının e, bütçesini yansıtıyor. O yüzden bulguları sizden dinleyelim.
Burada şeyi söyleyerek başlamak lazım. İndirim marketleri sonuçta kanallar içinde en çok tercih edilen kanal olmayı sürdürüyor bir kere.
Hı hı.
Ee, hani orada liderliğini devam ettiriyor olduğunun altını çizmek lazım. Ee, bir de tabii e, daha fazla tercih edilen ve daha az tercih edilen kanallara bakmak gerekiyor. Daha fazla tercih edilen kanallar tarafında yerel zincirleri görüyoruz. Yerel zincirlerden de bizim kastımız belli bir coğrafi bölgede faaliyet gösteren ama en az on şubesi olan zincirlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bu zincirlerde daha fazla bir tercih görüyoruz tüketici tarafında. Ancak diğer tarafta özellikle geleneksel kanal dediğimiz, yani bağımsız süpermarketlerin, bakkalların ve açık pazarların giderek giderek daha az tercih edildiğini görüyoruz tüketici tarafında.
Küçüldüğünü görüyoruz, değil mi?
E, Ulusal zincirlerse genel ortalamaya yakın bir şekilde e, devam ediyorlar.
Devam ediyor büyümeye.
Performanslarını o şekilde devam ediyor.
Ama en hızlı büyüyen kanalın yerel zincir marketler olduğunu zannediyorum söyleyebiliriz.
Evet.
Ee, kasapları merak ediyorsanız efendim, onlar pazar payını korumayı başarmışlar.
Geleneksel kanal dediğimiz e, alışverişte e, en yani sabit, stabil, koruyabilen kasaplar olarak devam ediyor.
Yerini koruyan kasaplar olmuş. Peki.
Burada tabii in, e, yerel zincirlerle alakalı konu e, önemli bir konu da aslında e, burada farklı ödeme seçeneklerinin kullanılmaya başlandığını görüyoruz.
Son bir cümle daha rica edeyim, buyurun. Ha, bu yemek çekleri vesaire gibi değil mi?
Yemek çekleri, yemek çekleri yerel zincirlerde e, kullanmak mümkün.
Evet.
E, çünkü şeyi görüyoruz biz, e, hanelerin alışverişlerinde kredi kartı kullanımı artmaya başladı.
Doğru.
Geçen seneye kıyasla ciddi miktarda bir artış var. E, yani yüzde kırk üçlerden yüzde ellilerin üzerine yedi sekiz puanlık bir kredi kartı artışı var ama aynı zamanda yemek çeklerinin kullanımında arttığını görüyoruz. Yani
Ya ödeme seçenekleri arttıkça o kanalın tercih edilme olasılığı da artıyor içinde bulunduğumuz süreçte.
artıyor, artıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Sidar Gedik, Ipsos Türkiye C E O'su konuğum oldu. Ağzınıza sağlık. Bir araya gidiyoruz. Bir yere ayrılmayın. on birde tekrar buluşacağız.